Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İlk bölümü izlemediyseniz mutlaka önce ilk bölümü izleyin. Bir önceki bölümde hayatımızın en zor yolculuğunu yaşadık. Bu zorlu yolculuğun ardından Waorani halkıyla tanıştık. Birlikte Amazon ormanlarına avlanmaya çıktık. Bir haftamızı birlikte geçirdiğimiz Waorani kabilesiyle yaban domuzu avına katıldık. Ve tam 2 gün süren zorlu maymun avına tanık olduk. Bugün yine Waorani kabilesindeyiz ve bakalım neler göreceğiz. Bu bölümde Waorani kabilesini çok daha yakından tanıyacağız.
Film gibi bir hikaye gerçekten yani.
Nerede yaşadıklarını,
Hamaklarda yatıyorlar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Barakalarını nasıl inşa ettiklerini göreceğiz. Dini inanışlarını, hayata bakış açılarını öğreneceğiz. Ve Türkiye'den getirdiğimiz baklava ve rakıyı kabile üyelerine tattıracağız.
Dayı fondipledi lan.
Bunu harbi çok merak ediyorum.
Harbi harbi tek attı bu arada biliyor musun? Dur bakayım. Baklava, şeker, meker adamların bir günde bütün sağlık sistemi dağıldı.
Sallamaya benzemez şu şekilde. Gördün mü?
Kabile üyelerine sorduğum sorularla onların benzersiz kültürünü ve yaşam tarzını keşfetmeye çalıştım.
Bir dakika o zaman bunun bir de üçüncü bölümü olacak. O hayallerini gerçekleştirdi. Yani şehre götürdü. Değil mi? O üçüncü video o zaman.
Evet, o üçüncü bölüm.
Bu iki.
Moni memeiri, moni nyenyeri nan nenga mai i manmai moni to bena nani te oromonde i goromenge nen tienge tan mani nange oromoni ba nyena nani.
Bir durdursana.
Yes.
Çok güzel değil mi kadın? Tam böyle doğal ya. Acayip güzel. Benim çok hoşuma gitti bu kadın.
Yok.
Güzel ya.
Güzel kadın canım. Evet.
Çok güzel kadın.
Ama bu kadın sanki böyle arada bir şehre gidip geliyor gibi ya. Bana Evet, böyle hissettiriyor bana yani.
Bir şehirli havası vardı.
Hani bak az önceki dede falan bak mesela. Gitmiyordur ama
Yakışıklılığa şu endama bir bakar mısın? Asıl karizma budur.
<laughs> karizma da bak bu kadın bir şehre gidiyor geliyor gibi bak.
Bu zaten şehirli olan.
Evet. AirPod mu lan? Ne bu lan? <laughs> Küpeymiş. <laughs> Dur nerede kalmıştık? Heh. Dur ya nerede?
To mo in nine kene mo geye tono kene ge tono pene.
Ama şeyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum diyor ya.
Yani aslında daha neyi merak edeceğini bile bilmiyorum.
En büyük korkularının ne olduğunu sordum.
<laughs> Ya dayı nasıl bundan korkuyorsun ya? İnanılmaz ya. <laughs> Oha.
Ya.
<laughs>
Tende poke nai mengebi, ini mungkin no dekau de bari wande de bakebi. Toma ño kenga genye namai mononge omeri goyo mute tende pokenga manyo genye mo mengi mande.
Hayatın sonu hakkında ne düşündüklerini merak ettim.
Mendate erumi goki mo enye namai mo.
Mane nai mene ye bote ono mane mi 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 bote mi mi ni e ma ono poke bame mane bame.
Ne men baru ninga genye nga bote erumi goki mane.
Amen bame mi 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 ai.
Bu abi aynı zamanda kabilenin şamanı ve öldükten sonra jaguar olarak tekrardan doğacağına inanıyor.
Bot nai me mote waro boto giri nani. Inka pe te ke era kana te kana. Mani bote ke ben jari nyo ina nyo aro aro in kune mena ye. Bote mo na ba te te kana.
Alper şu an rakıyı çıkartacak koyacak masaya.
Nyo ya ya ma ben bi kya mani ha te ye te mo kara. Kamera wa wa mo em kara. Nyo ya ya mo kara. Ira ma ye.
Can I touch?
Yeah.
Bili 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 bili. <laughs> Bak bak tam onu yapıyor. Bili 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 yapıyor ya. Ya.
Waorani kabilesiyle iletişim kurabilmek gerçekten uzun bir süreç. İlk başta hayatının bir kısmını Coca adlı kasabada geçiren ve Waorani kabilesine her türlü modern eşyaları getiren Vareka ile iletişim kurduk.
Ini mungkin de korang gubate. Ma ya ni aruk mete de ke ini kini ko kini tuma bito menga de bagi monito nyo kinyo geno kaka
Adamın ismini soy ismini mi yazmış acaba?
Wao dilini
Bilmiyorum ki.
ve İspanyolcayı aynı anda konuşabildiği için kendisi bu maceramızda bize rehberlik etti. Vareka konuşulanları İspanyolcaya çevirirken yanımızda götürdüğümüz bir çevirmen de bütün konuşulanları İngilizceye tercüme etti.
Arkadaşlar, Amazon ormanlarının derinliklerinde kabile savaşlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hangi
Ne yapıyorsunuz lan, birbirinizi mi keseceksiniz? Kabile savaşlarına hoş geldiniz.
kabile
<laughs> Survivor'da götürmüş oraya.
üyesi daha kabile üyesi onu göreceğiz. Bazıları yarışmacı, bazıları ise seyirci olacak. Ve komita başladı yarışmamız.
Survivor oynatıyorlar.
Ya bu ne harbi Survivor?
Aslında anlaşıp Acun abi çağıracakmış var ya.
Evet tam Acun abi gelse on numara olurmuş.
Seni çekiyorum Boya'nın ya. Bana helal olsun be Boya. Oo! Sen çılgınsın. Sen ne yapıyorsun burada? Rakı içti, kendine geldi. Helal.
Sallayacaklar her an var ya.
Evet, şimdi Vareka ile birlikte geleneksel bir baraka yapacağız. Bazen avlanırken birdenbire gece olabiliyor ya da yağmur bastırabiliyor ve kendilerine Amazon'un ortasında bir baraka yapmaları gerekebiliyor. Şimdi Vareka ile birlikte bir ev inşa edeceğiz. Ufak çaplı. Here. Vareka. It's done. Ha, sen kesene kadar dedi, ben kestim incelttim. Sen ilk gün olur o kadar.
Tabii.
Okey. Ne kadar sokabilirsin ki? O girmez ki daha fazla. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Tık diye çatıyı yaptı anasını satayım. Evin iskeletini çıkarttı tak diye.
Vay vay vay.
Boylarını nasıl ayarladın? Ulan helal olsun be. Hep getir götürü bana yaptırıyorsun. Harika. We did it. Evet, Amazon ormanlarında bir kabileyseniz ve yağmura yakalandıysanız
Lazona Rasta base yapıyor yazmış.
bu tarz bir sığınak yapıyorsunuz hemen. Kabilenin erkekleri barakaları inşa ederken kadınlar da topladıkları palmiye yapraklarıyla evlerin çatılarını, hamakları ve giysilerini hazırlarlar. Peki şimdi Varoniler nerede yaşıyor arkadaşlar? Aslında bunun ilginç bir hikayesi var. İngiliz kaşif Percy Fawcett 20. yüzyılın başlarında Amazon ormanlarında kayıp bir medeniyet aramak için bölgeye gelir. Ancak gizemli bir şekilde ortadan kaybolur. Yine de Fawcett'in keşifleri modern dünyaya bir şekilde ulaşır ve Amazon'daki diğer araştırmalarla birleştirilir. 1950'lerde Hristiyan misyoner ve araştırmacılar Ekvador'un Amazon bölgesinde yaşayan Waorani kabilesiyle ilk temasları kurar. Waorani halkı ilk defa beyaz insan görür.
Ve onu öldürmüştüm diyor.
<laughs> O ne
lan? Niye lan? O kadar normal bir şey gibi aldım.
<laughs> Evet. Ve onu öldürmüştüm dedi ya.
Film gibi bir hikaye gerçekten yani. Gerçekten bu adamın filmi yapılsa yapılır yani. 50 yıl önce ilk defa başka insanların olduğunu görüyorsun. Kendi halkını korumak için onları öldürmek zorunda hissediyorsun kendini. Çok garip yani. Biz orada yatıyorsak rahat senin sayende. Vapani.
Alper bir korkmaya başladı. <laughs> Teşekkür ederim abi, görüşürüz.
Gracias. Waorani halkı bu zorlu mücadeleyi
Ben ufak ufak götüm götüm gideyim.
uzun yıllar boyunca sürdürür. Misyonerlerin getirdiği hastalıklar ve bölgede başlatılan petrol, madencilik faaliyetleri ormanın tahribatına ve kabilelerin geleneksel yaşam biçimlerinin bozulmasına neden olur. 1960'larda petrol şirketi çalışanları bölgeye girmeye başladığında Waoraniler direnişe geçerek birçok çalışanı öldürür. Petrol şirketi çalışanlarının kurduğu ve terk etmek zorunda kaldıkları barakalara yerleşirler. Hatta bugün hala bu bölgede yaşayarak topraklarını korumaya devam ediyorlar. Ve biz de şu anda tam olarak orada kalıyoruz. Burası daha çok köy gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada iki tip insan var arkadaşlar. Kimisi daha geleneksel yaşayan, kimisi de şehre gidip gelen, daha modern yaşamak isteyen insanlar. Burada herkes her zaman çıplak değil arkadaşlar. Tabii ki kıyafetleri var ama geleneksel yaşamak isteyenler sürekli çıplaklar ve ava giden herkes kesinlikle çıplak. Çünkü üstlerindeki kumaşlar onlara ağırlık yapıyor ve koşarken dallara takılabiliyor. Dolayısıyla onları yavaşlattıkları için çıplak avlanıyorlar. Mesela şöyle bir ev var. Rastgele girelim. Hola. Ne haber lan? Burası bizim buradaki rehberimiz Vareka'nın evi. Bu da Vareka'nın çocukları herhalde. Bakın burada çocuklar ders çalışıyor.
Ha, çocuk yakmış bir tane lan.
İnanılmaz tatlılar. Burada jeneratör sayesinde elektrik de sağlıyorlar kendilerine. Ama haftada sadece bir gün açıyorlar. O da böyle gerekli ihtiyaçlar için açılıyormuş.
Bu arada kız aynı babasıydı ha.
Bu arada Vareka'nın tam 3 tane eşi varmış. Burada erkek için herhangi bir eş sınırı yok. İstediği kadar karın olabiliyor.
Hepsine bir oda mı yapmışlar?
Hayır o ne?
<laughs> Galiba hepsinde özel bir oda var gibi.
Ve burası da yatak odaları. Burada muhtemelen işte karı koca yatıyor.
<laughs> Yatak odalarını böyle mi yapmış?
Yani karı kocalar gerçi 3 karısı var.
Yatak odası arası kavga çıkar lan.
Çocukların
<laughs> Aklına bu mu geldi?
oyuncak mızrağı.
<laughs> Çocukların da mızrağı var.
Bak.
İnanılır gibi değil. Küçük mızrak. <laughs> Burada böyle çocukken böyle direkt başlıyorsun böyle. Al bakayım.
Allah çocuk saplayacak gibi ha.
Vallahi harbiden
Al bunu götümüze sokma ama.
Allah bize sokuyormuş Alperen'i.
Hey.
Götümüze sokma dedi.
Al bunu götümüze sokma diyor. Çocuk Maltepe içiyor amına koyayım.
ağzın
<laughs>
Uzun 2001.
Lollipop'tur o ya. O ne ya?
Waorani kabilesinde aileler geniştir ve genellikle bir arada yaşarlar. Çocuklarsa erken yaşlardan itibaren avlanmaya ve toplayıcılığa götürülür.
Erken yaşlarda deneyim kazanırlar.
Amazon videosunun ilk bölümü YouTube tarafından hiç ama hiç önerilmedi arkadaşlar. 2 günde 1 milyon izlenmeyi geçti ama bu tamamen sizlerin Instagram storylerden ve WhatsApp'tan arkadaşlarınızla paylaşmanız sayesinde oldu. O yüzden hepinize çok büyük teşekkür borçluyum. İyi ki varsınız. Aynı zamanda videomuz ne yazık ki sarı dolar aldı. Yani bu da demek oluyor ki o videodan para kazanamayacağız. Ve herkes videoların devamını istiyor arkadaşlar. Bu tarz videoların eğer ki devamının gelmesini istiyorsanız bana destek olmanız benim için çok çok önemli. Eğer ki hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ha diyorsanız ki ben daha da destek olmak istiyorum. Çünkü bu videolar için gerçekten ciddi bir fona ihtiyacımız oluyor. Kanal üyeliklerini açtık arkadaşlar. Eğer ki bana daha da destek olmak istiyorsanız kanalımıza üye olabilirsiniz. O kısma da çok yakın zamanda özel içerikler paylaşacağız. Bu videoların kamera arkaları, belki sansürsüz
Kamera arkasındaki thumbnail çok iyi değil mi şu an?
versiyonları gibi gibi pek çok içerik yayınlamayı düşünüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya devam edebiliriz.
Şimdi de size burayı göstereceğim
Destek olun arkadaşlar.
Ya bir de çok zor bir durum değil mi ya?
ama yağmur başladı.
O kadar emek veriyorsun.
Abi canım moral bozar ya.
Birden engelleniyor. Harbi moral bozar ya.
Evet, çok çok moral bozar yani. Yıkar adamı.
Hemen gelin şuradaki eve girelim mesela.
Emeklerine yazık ya.
Waorani kabilesinde akraba evliliklerinin yaygın olması nedeniyle ne yazık ki engelli çocuklara sıkça rastlamak mümkündür.
Aga be.
Hamaklarda yatıyorlar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada mesela muz toplamışlar, onları koymuşlar. Yemeklerini hemen şurada yapıyorlar. Burada da çocuklar için tüf tüfleri var. İnanılmaz yani çocuklar için mızrak, tüf tüf gerçekten aynen çocukluktan hakikaten burada yetiştiriliyor yani insanlar.
Evet, öğretiyorlar yani.
İnanılır gibi değil.
Şöyle bir şey istediler bizden şimdi.
Heh.
Oo.
Az siktir o ne be?
<laughs> Siktir o ne be.
Oo, bu ne?
Protein protein.
Yenga.
Yiyor musun?
Mm.
Bu solucanlar çok sağlıklıymış. Onların sağlıklı atıştırmalıklarıymış. Hem astıma iyi geliyormuş hem de buradaki aslında onların cipsleri gibi düşünebilirsiniz. Ayrıyetten de gençler burada daha büyümeden, sakalları çıkmadan suratlarına sürüyorlarmış ki sakalları çıkmasın. Sürekli sakal kesmekle uğraşmamak için.
Bizde de sakal çıksın diye 10 yaşında jilet vurmaya çalışan bizler.
O yüzden vücutlarında hiçbir kıl yok. Bunu yapsa yapsa Onur yapar. Onur gel.
Hayır. Onu ben bunu yapamam.
Onur gel.
From here or here?
Aa, yiyecek mi?
Aynen şu başından
Yiyecek tabii canım. Hem de bu ya hatırlamıyor musunuz? Bear Grylls'in
Bu Morio kurdunun neyi oluyor abi?
Patlamış.
hayır hayır bu larva bu şimdi bu böyle beetle'a dönüyor. Bu böceğe dönüyor da.
Birinin ağzında patlamıştı bu ya.
Onun öncesi evet işte Bear Grylls ısırdığı zaman böyle
Kordilin.
Evet.
diye patlıyor ya. Bu bizim lan Morio kurtlarından değil bu. Bunun içi var ya böyle sulu sulu. Var.
ısırıyorsun direkt. Emin misin?
Lan arkadan ısır, kafasına ısırma.
Bir saniye.
Bakamayacağım.
Tamam alalım hemen.
Tam Tuğkan abilik.
Onur Bey'i rahatlatalım.
Bunu Tuğkan abi ısıracak.
Sen ısıramayacak mı?
Midem benim henüz kendine gelmedi.
Tamam.
İstemiyorsan yapma. Ama yap ya.
Deneyeceğim ya.
İstemiyorsan yapma.
Hayatta bir defa.
Hayatta bir defadır.
Hayatta bazı şeyler bir defa.
Bu tarz şeyler bir defadır.
O hareket ediyor etmese.
Aa!
Abo.
Helal lan.
Abo.
Geçti mi?
Bravo.
Çok kötü yerinden ısırdı ama ya.
Bravo.
Patladı mı?
Kötü değil lan.
Ay!
Kötü değil lan diyor.
Rezalet.
Kötü değil lan.
Adam aydınlanma yaşadı.
Rezalet.
Ha Vaponi. Vaponi.
İşte gerçek erkek.
Yeah.
Gerçek erkek. Tadı ballı hardala
Bayılıyorum.
Tadı ballı hardala yakın.
yakın. Tipi de yakın.
Oh.
Burki sen de ye.
Hayır. Burki geliyor.
Burki.
Geliyor.
Burki.
Geliyor.
Aynı zamanda evcil hayvan olarak kaplumbağa da besliyorlarmış. Sadece ihtiyaç halinde yiyoruz diyor.
Ya abi onu niye yiyorsunuz diye.
Eğer ki hani hiçbir yemeğimiz kalmazsa vesaire. Bu ormanda çok sayıda jaguar var. Kaplumbağayı da jaguar daha önce yemeye çalışmış. Bu tarafını açmaya çalışmış. Onlar direkt üst tarafını açıp yiyorlarmış. Burada da jaguarın verdiği hasar hala gözüküyor. Ama sonra kurtarmışlar bu kaplumbağayı. Sonra da sen yiyeceksin tabii. Köyün toplanma alanı burada böyle akşamüstü falan herkes toplanıyor. Çok neşeliler. Burada sürekli böyle bir sohbet, bir gülüşme. Maymun geliyor, tapir geçiyor, onlarla şakalaşıyorlar falan. Bayağı burada böyle şenlik havasında yaşıyorlar arkadaşlar.
Tapire bak. Tapiri.
Burada herkes inanılmaz mutlu. Bugün Waorani halkı topraklarında huzur içinde yaşıyor. Bu durum büyük ölçüde ulusal kahramanları Nemonte Nenquimo sayesindedir. Waorani direnişine bir çözüm arayışında olan Ekvador hükümeti Amazon ormanında petrol ve madencilik faaliyetlerine devam etmekte ısrarcıydı.
Por nuestro derecho de la vida.
Ama Waorani halkının yüzü haline gelen Nemonte, halkının ormanları koruma mücadelesine liderlik etti. Ormanlarımız satılık değil sloganıyla başlattığı kampanya dünyanın dört bir yanından destek buldu. 400 binden fazla imza toplandı.
De destek olmuş.
2019 yılında Nemonte liderliğinde bir hukuk mücadelesine başlayan Waorani halkı Ekvador mahkemelerinde açılan davayı kazandı ve Waorani toprakları koruma altına alındı. Nemonte bu direnişiyle 2020'de Goldman Çevre Ödülünü kazandı ve Time dergisine kapak oldu.
Helal olsun ha.
Ellerini burada yıkıyorlar. Burada da şöyle ufak bir masa var. Herhalde yemek yemek için ya da işte üstünde belki yemek hazırlamak için falan kullanıyorlar. Barakalarında duş bulunmayan kabile üyeleri sıklıkla Amazon nehrinde duş alırlar.
Timsah, anakonda ve piranaların olduğu bu nehirde bu kadar rahat yüzmeleri beni çok şaşırttı.
Riskli la.
Ne?
Oo, harbi.
Riskli abi. Pirana mirana saldırmasın.
Bir şey olmaz ya.
Adamlar da harbiden ne risklere şey yapıyorlar bu.
En korktukları hayvan yılanla akrepla.
Ana.
Zehirli hayvanlardan korkuyorlar doğal olarak oğlum. Adamım telef eder yani. Bak diyor ki adam anakondadan korkmuyorum. Anakonda bana zarar vermez diyor. Anakonda dediğim böyle. Düşün.
Ve beklediğim o an geldi. Bu videoda beni
<laughs> Abi sofra kurmuşlar. <laughs> Bir dakika, neler var orada? Kaplumbağa eti. <laughs> Maymun eti.
Maymun.
en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesinin sırası geldi. Yanımızda yeni rakı var, baklava var. Bir de sucuk getirmiştik ama sucuğu şu anda denettiremiyorum. Çünkü kabilenin evcil maymunu bizim sucuğu yemiş. Barakaya girmiş ve almış yemiş yani. Hepsini bir de paramparça yapmış falan filan. Arkadaşlar güne biraz kötü bir haberle başladık. Bizim maymun ölmüş.
Ah!
Günlerdir paylaştım, maymunu ölmüş.
Aa.
Neden öldüğü bilinmiyor.
Sucuğu yemiş işte. 2 kilo sucuk yemiş hayvan.
Sucuktan.
Bağırsakları iflas etmiş hayvan.
Ama bizim sucukları yemişti biliyorsunuz. O yüzden ben bizim sucuklardan dolayı öldüğünü düşünüyorum. Bizim barakaya girip bütün yemeklerimizi yemişti. Bayağı da bir sucuk getirmiştik buraya kabileye denettirmek için.
Oy.
Yazık la.
Mazlumla.
Acaba sucuktan mı öldü gerçekten?
Ama zaten bunu yemek için getirmiyorlar mı adamlar kabileye?
Yok, onların evcil hayvanlarıymış o.
Öyleyse kendimi çok suçlu hissedeceğim ama
Ha, evcili.
İşte ihtiyaç halinde yiyorlar.
nereden bileyim şey yani odaya girip de sucuğu bir maymun yer falan diye de düşünemem.
<laughs> Camı kırıp.
Üzüldüm yani. Sucukla maymunu öldürdük herhalde ya. Kabile üyelerine önce baklava, daha sonrasında da şöyle bir rakı sofrasında uzun uzun rakı deneyimi yaşattıracağım onlara.
Yazık ya.
Bu var ya bu, hayatınızda böyle bir şeyi yemiş olamazsınız. Bu arada onlar da kendi böceklerinden getirdiler.
<laughs> Ya rakı sofrasında ne işi var?
Meze abi, ciğer yerine, ciğer yerine.
Meze ya. Ya ciğer yerine.
Dediler ki illaki bizden de bir şeyler olsun falan.
Ay ay çok korkunç.
Eli boş gelmemişler ama helal olsun.
Aa, niye maymun mu yiyorsun? Aa!
Ulan larva yedirttiniz adamlara. Bir baklava da löpleyin bakalım.
First vareka. Vareka, vareka.
Baklavayı alıcın.
Dama yapıştır.
Barak her şeyi yiyor.
Çiğne. Good. Yeah, good tabi lan. Gaziantep baklava. Vaponi, vaponi işte. Baba biz biliyoruz. It's perfect, believe me. O da olur. Good, good. It's like candy.
O gülmeye başladı. Baklavayı tattı ve gülmeye başladı. Allah Allah, beğenmedi mi acaba?
Sevmemiş.
Sevmemiş mi?
Hoşuna gitmemiş.
Oha.
Allah Allah, kız sen değil misin maymunları, şeyleri, sincapları, her şeyleri yiyen? Bunu sevmedin mi? Dayı sen bak. Dayı.
Dayı valla faşır fuşur götürür ha.
Dayı var ya.
Dayı gömer gömer.
Eğimi aldı zaten bak.
Baklavalık da var ağzında. Bak, baklavalık var.
Yarasın.
Mükemmel.
Hiç alışık olmadıkları bir tat.
Bayıldım bayıldım.
Daha önce sonuçta bu tarz tatlılar yemediler.
Şeker.
Yedikleri tatlılar kendi topladıkları meyvelerden yaptıkları
Babam da yedikten sonra böyle yapıyor ağzını.
Bak fenalık geçiriyor bak. <laughs> Bakıyor bak. Şu hayatı sorguluyor bak.
Şu an onlar için çok
Sevmedi ya. Kan şekeri de insülin patladı şu an.
farklı boyutta bir tat. Ve Beğenmiş.
Aa, beğenmiş.
Gayet lezzetli demiş. Yeah. Bu anlamıyor bu. Bu anlamıyor. Anlamıyor. Şunu lezzetli buluyorsun, bunu bulmuyorsun.
Bence beğenmedi abi.
Evet, surat ifadesi hiç beğenmiş gibi değil.
Ay bu daha iyi değil. <laughs> Yeah.
Teyzem sever.
Okay. Ablamız da beğendi.
Teyzem dişleri yaptırmış gibi yalnız ha.
Bravo. Evet, boya.
Evet.
Sen de.
Oo Jackie Chan bak şimdi.
Jackie Chan reis affetmedi.
Yapıştır.
<laughs> Bak bak.
Götür gitsin boya.
Harbi Jackie Chan lan. Kolları molları görüyor musun bak?
Evet fena. Senin ben amına koyayım, bu nasıl bir şey?
Bu kadar büyük tutturmuş onu.
Senin ben amına koyayım.
Muy dulce, muy dulce.
Muy Nice, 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 nice.
Muy dulce.
Herkes beğendi ama bir Maria beğenmedi, hatta midesi bulanmış gibi hareketler yapıyor. Bak sıradaki tam sana göre. This one.
Of anason bak. Bakayım ne tepki verecekler ya.
Ama Maria sen de hiçbir şeye gelmiyorsun ya. Şimdi sıra rakıda. Bakalım rakıyı sevecek misiniz? Rakıları doldurayım.
Evet.
Dur de. Kız desene. Gerekli rakıyı döktükten sonra üzerine su ilave ediyoruz. Renge gel. Bunda bir şey yok. Rakı bu. Bu rakı bu. Hop. Evet arkadaşlar. Şerefe.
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 <laughs> Şerefe.
İç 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 iç. Drink drink drink. Drink. İç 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 iç.
Hiç sevmeyecekler.
Bu da mı kötü kız?
Kokusunu beğenmedim bence.
Aa bak çabuk etkisini gösterdi. <laughs>
Bardakta durdu, şişede durdu gibi durmuyor ya.
Abi sen bitirmişsin bile anasını satayım ya.
Dayı fondiplemiş diyorum ya.
Allah! Bak sen bu işi biliyorsun. Sen var ya şerefine.
Abi kafamıza değecek. Dayı!
Baksana dayı uçuyor şu an.
Abi vallahi sağlam rakıcı çıktı.
Dayı da tam bu masanın adamı.
Genel olarak Mayra hiçbir şey beğenmedi. Kendisi bence böyle lezzetlere kapalı. Çok kapalısın. Biraz daha açıl. Şerefe.
Krala bak krala.
Kral 35'in 40'ından sonra alkolik oldu. Yok daha 50 var mıdır? Vardır. 45-50 var gibi herhalde.
Belki 27'dir abi, bilmiyoruz ki bu adamların nasıl
<laughs> Bilmiyoruz ki hayat şartlarını.
Olabilir ya.
İsiye.
Ay.
No, you. E sen bunu bitir, ben de onu yiyeyim. Yiyor mu? Ne? Maria'yı beğendiremedik ama diğerlerine beğendirdik. Hatta rakıyı bayağı sevdi ikisi.
Wa mamomi berane onge inyomo ekene onge nyena nike berane okena nikene bera mai imoni inyomo ekene manume mboto bera mai onge na berane.
Oo reis boya. Şişede durduğu gibi durmaz. Seni göreceğim birazdan. Göreceğim ben seni. Ne oldu, rakıyı içtin gittin uçtun. Ey babani.
Waponi enji mami bemoni bide teke mam pumi. Waponi. Mani teke ma mami.
Arkada tuvalette yapıyor herhalde.
İş yapıyor evet.
Arkadaki bırakıyor şu an.
Boto anmai bitu bai boto niabi anji mami bemoni waponi.
İyi uzaklaşmış. Bir önceki dayı bayağı şeyi izlerken patır patır bırakmıştı.
Ha.
Waponi mai.
Yavaş ol bak, bu öyle şişede durduğu gibi değil. Maria! Hadi kız. İçmedin rakıdan. Şişede durduğu gibi durmuyor. Bunlar biraz daha sakin. Ulan ne ara alıştınız sigaraya siz ya? Bak bak nasıl içiyorlar. Bizden özellikle sigara rica ettiler buraya gelirken. Ne ara bu kadar yani sigara
Gora gibi amına koyayım.
Harbi tam bir gora sahnesi ya.
her yere gitti anlamadım. Şu içmeyin şu sigarayı. Kabileye de anlatamıyorum, insanlara da anlatamıyorum. İçmeyin ya. Ben mesela bunu kullanıyorum. Bu da kötü. Hiç hiç iyi bir şey değil. Bırakmaya çalışıyorum. En azından bir şey yanmıyor gibi, bana daha iyi gibi geliyor. Deneyeceksin. Hı. Çek gitsin.
Berenge bete waponi mai, waponi bete tomoni. Pero dobe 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 da ini waponi ba waponi.
Waponi.
Waponi. Yo voy.
<laughs> Abi burnundan falan veriyor. Ya siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Bu abi bu işi biliyor.
Ne oldu, maymun avlıyorsun bilmem ne.
Helal be.
Ey maşallah.
Waponi.
Instagram'da bir dayı var ya, sandalyeden geriye doğru düşüyor.
Sen boku yedin.
Bu da düşecek birazdan geriye.
Oğlum 3 bardak gömdü bile.
Sen bu kadar hızlı bunları götürdün ya. Yarım saate sen yoksun. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı kafayı bozdu. Dayı bırakmıyor peşimi oğlum. Ne zaman sarhoş oldum ben. Bunun kafa gitti iyice, sigarayı migarayı düşürüyor. Mızrak sallamaya benzemez şu şekilde. Gördün mü? O zaman arkadaşlar Baroni'ye şerefe! Şerefe! Burada bazı insanlar hiç ama hiç şehir hayatını görmedi ve buradaki iki arkadaşımızın hayali buydu. Yani daha sonraki bölümlerde bu kabilede yaşayan, günlük hayatında maymun yiyen bir insanı şehir hayatında göreceğiz.
Bu da çok enteresan. Bu da güzel olacak.
Bugün de buradaki son günümüz. O yüzden içimiz biraz buruk.
<laughs> Dayı kendine gelememiş.
Ama yanımızda iki yerliyle birlikte gitmenin de verdiği bir heyecan var. It's pleasure for me. Hazır mıyız? Böyle şehirde dolaşabileceğimizi hiç zannetmiyorum. İnanılmaz korktular bence. Çok şaşkınlar.
<laughs> Çok iyi olacak bu bölüm ya.
Bu bölüm çok iyi.
Güzel ya yani. Çok iyi video değil mi?
Adam nasıl şaşkın baksana kral ya.
Hiçbir şeyi sorgulamadı lan. Bam bam vurdu fondipleri. Güzel video olmuş bu da ya. Alper'cim eline koluna sağlık. Emeğinize sağlık valla.